Evet, Cursor Rules nedir? Cursor Rules dosyasını şurada projemizin çalıştığımız ekranında geliyoruz. Buraya nokta cursor rules diye bir dosya oluşturuyoruz. Bu cursor rules oluşturduğumuzda cursor rules dosyası ile projede tanımlanan özel kod formatları ve projenin tutarlılığı için özel olarak hazırladığımız bazı kurallar topluluğunu oluşturan bir dosya olarak düşünebilirsiniz. Daha önceden başkaları tarafından yazılmış cursor kuralları cursor.directory diye şurada bir web sitesi var. Buraya girdiğimizde burada örnek cursor rules'ları, yani cursor kuralları burada bulabilirsiniz. Örneğin mesela ben diyelim ki C Sharp ile bir geliştirme yapıyorum. Tıkladım C Sharp'a. Burada örnek cursor rules başkaları tarafından yazılmış. Burada cursor kuralları, cursor rules dediğimiz cursor kuralları burada eklenmiş bir şekilde görebilirsiniz. Kopyaladım. Siz de kendinize özel kurallar oluşturabilirsiniz tabi. Burada da daha önceden yazılmış örneklerden gösteriyorum ben. Yapıştırdım. Yani özet olarak burada belirlediğimiz kurallara uyarak belirli bir standartlara dikkat ederek bize öneriler sunuyor ve bizim istediğimiz sorulara cevapları buradaki standartlara ve kurallara uyarak bize cevap vermiş oluyor.